Hobilinka YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir kese yapacağız. İstiyorsanız bu keseye her şeyi koyabilirsiniz. İstiyorsanız damat bohçası olarak kullanın. İstiyorsanız Kur'an-ı Kerim koyun. Ben böyle Kur'an-ı Kerim koymak için yapacağım. Veya işte içine kokular koyup bir yere şöyle asabilirsiniz. Süslük falan. O şekilde yapabilirsiniz. Bu aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. İlk önce şu anglez şerit nasıl yapılır onu göstereceğim size. Ve malzemeleri de söyleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra anglez dantelin şablonunu nasıl çıkaracağız onu göstereceğim. Daha sonra şu nasıl dikiyoruz şu keseyi onu makinede göstereceğim. Ve en sonunda süslemelerini. Bu videomuz biraz aşama aşama. İlk olarak arkadaşlar şöyle bir desenim var. Anglez deseni. Şöyle anglez dantel BİM'den almıştım bunu da. Şöyle bir kitabım var. İstiyorsanız böyle bir kitap bulabilirseniz BİM'den siz de alın. 3 liraya almıştım bunu. Böyle bir desen çıkardım. Şöyle altına şöyle bir karton koymam gerekiyor. Bant gerekiyor arkadaşlar. Bir de şöyle soğuk silikonum var. Soğuk silikon kullanıyorum. Kumaş olarak da şu şekilde tel kırma tülü kullanacağım. Tel kırma tülü arkadaşlar. Petek tül kesinlikle olmuyor. Bu biraz daha böyle tok duruyor. Yıkadığınızda falan sorun olmamış oluyor. Mutlaka bundan kullanmanız gerekiyor. İlk olarak size dantel anglezin şerit nasıl örülür onu göstereceğim. Şu şekilde alıyorum. Bir tane başlangıç ilmeği yapıyorum. Bakın yaptım. Yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. 1, 2. Benim bu ta yıllar önceden kalan bir şeydi arkadaşlar. Onu değerlendiriyorum. Bunun ip olarak da Ören Bayan'ın dantel anglez ipi diye söylerseniz veriyorlar zaten. Ama eğer elinizde ne varsa da onu da kullanabilirsiniz. O oya ipliklerinin biraz kalınları oluyor. Onları kullanabilirsiniz. Elinizde olan iplikleri kullanabilirsiniz. Ama bu Ören Bayan'ın krem rengi dantel anglez ipi diye söylerseniz tuhafiyeye verirler. Bu benim elimde vardı. Sadece size başlangıcını gösteriyorum. Şimdi iki tane zincirimi yaptıktan sonra ilk zincirin içine şöyle batıyorum. Bakın iki tane oldu. Şimdi şöyle arasından tekinin geçiriyorum. İki tane. Şimdi ikisini birlikte alıyorum. Evet.
Aldıktan sonra şöyle çeviriyorum sağa doğru. Sağa doğru çeviriyorum. Bakın şurada bir tane ilmek var. Bir tane. Onun arasına şöyle batıyorum. İlk başta bir tane oluyor. Battım, bakın bir iki tane. Şimdi şöyle bir ilmek alıp ikisinin arasından geçiriyorum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Hep arkadaşlar çeviriyorum. Çeviriyorum. Bakın şurada iki tane ipliğim var. O iki tane ipliğin arasından geçiriyorum. Evet, iki taneyi geçirdim. Şöyle o ikinin arasından geçirdim tekrar. Bakın iki tane kaldı. Şimdi ikisinin arasından geçiriyorum. Şimdi çeviriyorum. Çevirdikten sonra bakın şurada tekrardan bir iki tane ipim var. O ipin arasından geçiriyorum. Geçirdim. Şimdi bir tane ilmek alıyorum. O ikisinin arasından geçiriyorum. Geçirdim. Bakın iki tane kaldı. Sonra ikisinin arasından. Bu şekilde çeviriyorum tekrar. Çevire çevire. Önce ikisinin arasından geçiriyoruz. Evet, ikisinin arasından geçirdim. Bunun arasından atlattım. Şimdi iki tane kaldı ikisinin arasından. Şimdi çeviriyorum. Çevirdikten sonra bakın zaten iki tane ipliğim belli. 1, 2. Şöyle geçiriyorum arasından. Geçirdikten sonra şu ikisinin arasından aldığım iki ipliğin arasından geçirdim. Bakın iki tane, bir tane ilmek alıyorum. Arkadaşlar önce şuraya kartonumuzu koyuyoruz. Kartonu koyduktan sonra desenimi kartonun üzerine koyuyorum. Daha sonra bantla şu şekilde arkadaşlar desenin olduğu yerlere güzelce bantlıyorum. Masama sabitlemiş oluyorum bunu. Hem de desenim kaymayacak. Desenin olduğu yerlere arkadaşlar komple şu şekilde bantlıyoruz. Bantladıktan sonra da üzerine tülü geçireceğiz. Toplu iğneyle tutturacağız. Evet arkadaşlar, tülümü kestim. Toplu iğneyle tutturdum. Altta benim şimdi kartonum olduğu için bakın şöyle batırıyorum. Kartonu koyma mantığımız da bu zaten. Şöyle gergiye getiriyoruz güzelce. Daha sonra bakın şöyle şeritlerim hazır. İstiyorsanız bu şeritleri bir ütüleyin. Daha güzel olsun. Hatta bunu kolalıyorlar da. Ama benim kolalamaya vaktim yok. Ütüleyebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi şöyle soğuk silikonumu alıyorum. Bu şimdi zor kuruyan bir şey olduğu için ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle.
Şöyle yavaş yavaş şu desenimin etrafından güzelce sıkıyorum. Desenin etrafına önce sıkıyorum, daha sonra yapıştıracağım. Öyle daha kolay oluyor çünkü. Şöyle denediğimde daha kolay yaptım o şekilde. Çabuk kuruyan bir şey olmadığı için bu sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Geçtim. Geçtikten sonra arkadaşlar bir tane tığınız varsa tığ kullanabilirsiniz. Bende şöyle bir biz var. Bizle hani daha rahat koymak için kullanacağım. Şöyle ucunu düzeltelim. İlk önce şu yuvarlaktan başlıyorum. Ortadan. Şu yapıştırıcının biraz kuruması gerekiyor. O zaman çok güzel yapışıyor. O yüzden zaten önceden ben şey yaptım. Evet, şimdi daha rahat yapılıyor. Evet, şimdi bakın buraları yaptım. Yaptıktan sonra elimle şöyle bastırıyorum. Tam oturtturuyorum buraları. Şeritlerimi. Ve şuralarda kesinlikle arkadaşlar şey olmayacak. Böyle pütür pütürlük olmayacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şuradan kesiyorum. Evet, kestim. Kestikten sonra şunun arasına koyuyorum bu bağlantı yerine. Ve burada kapatıyorum burayı, bakın. Bağlantı yerlerimiz belli olmayacak. Şöyle altına koydum. Şimdi diğer tarafı da yapıyorum. Arkadaşlar bitirdim. Bitirdikten sonra ne yapıyorum? Şöyle bastırıyorum ve tam oturmasını sağlıyorum. Bakın bağlantı yerlerime hiç belli değil. Çünkü ne yaptım? Altına koydum birazcık. Şimdi şeridimi şöyle şöyle bastırıyorum. Ve daha iyi yapışmasını sağlıyorum. Kurudu. Şimdi toplu iğnelerimi çıkarıyorum. Şimdi şuradaki bantlarımdan tutup çekiyorum. Şurada bakın bantlarım var. Evet. Şimdi yavaşça çekiyorum.
Bakın hazır. Bunu tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Şöyle köşeye koyuyorum bunu. Bakın anglezimiz hazır. Şimdi kesme işlemine başlayabiliriz. Ama çıkarırken de dikkat edelim. Esnemeler olmasın. Şöyle düzeltelim. Şimdi şu kenarlarından kesiyorum. Daha sonra da o kenarlarını yakacağım. Ama yakarken çok dikkat edelim arkadaşlar. Sıkıntı olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü naylon olduğu için hemen eriyor. Şöyle 1 milim falan bırakıyorum kenarından. Bu şekilde kenarından kesiyorum. Evet, kestim. Şimdi çakmakla şu kenarlarını güzelce yakıyorum ama çok dikkatli bir şekilde yakıyorum. Şöyle. Çok dikkatli oluyoruz arkadaşlar bu aşamada. Çünkü şuraları falan da yakabiliriz. O zaman da ekleme yapıp orayı kapatmamız gerekecek. Yani ekstra iş çıkacak. Evet arkadaşlar, dantel anglezimiz hazır. Bu şekilde dantel anglezimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra da istediğiniz yere monteleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk aşamamızı yaptık. Şimdi sıra geldi bu torbamızı, yani Kur'an-ı Kerim kılıfımızı dikmeye. Bunun için de arkadaşlar keten kumaş kullandım. Dak dediğimiz kumaştan kullandım. Bunları parçacıdan almıştım. Bunları kullandım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar kumaşımın burası 40 santim, boydan da 1 metre arkadaşlar. Şu şekilde kumaşımı ikiye katlıyorum. Uçlarını ucuca getiriyorum şu şekilde arkadaşlar. Böyle getiriyorum uçlarını. Birbirine getirdim. Getirdikten sonra şuradan 10 santimden mesafe bırakıyorum. Ve şöyle tutturuyorum 10 santimden. Şuraya 10 santim mesafeyi bıraktım. Şimdi arkadaşlar şuradan geliyorum. Şuradan geliyorum. Buraya kadar dikiyorum. Daha sonra diğer tarafında aynı şekilde şuradan başlıyorum ve şuraya kadar dikiyorum. Şu iki köşesini dikip geliyorum şimdi. İki köşesini de şöyle diktim. Şuradan şuraya. Buraya ne yaptım? 10 santim mesafe bıraktım. Diktikten sonra şuradaki toplu iğnelerimi çıkarıyorum ve ters çeviriyorum.
Ters çevirdik arkadaşlar. Şimdi şuradaki ağız kısmını yapacağız. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın ters çevirdim. Ters çevirdikten sonra bakın şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi şöyle yapıyorum. Şuradan dikiyorum. Daha sonra şurayı da aynı şekilde tutup şuradan dikiyorum. Dört köşesini bu şekilde dikeceğim. Köşelerini diktim. Diktikten sonra bakın şuraları diktim. Şimdi şöyle ikiye katlıyorum. Tam nereye getireceğim? Zaten belli nereye getireceğim. Şöyle arkadaşlar göz kararı bu şekilde katlıyorum. Nereye kadar getireceğim? Şuraya kadar. Şuraya kadar getireceğim. Şöyle toplu iğneyle tutturalım. Ne yapıyorum? Katlıyorum. Katladıktan sonra şuraya getiriyorum. Şurayı da toplu iğneleyelim. Evet. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan başlıyorum. Düz dikişle dikiyorum. Aynı şekilde diğer köşesini de aynı şekilde yapıyorum. Şuradan başlıyorum. Düz dikişle dikiyorum. Şuralar boş kalacak. Neden? Buralara ip sokacağız çünkü. Şuralar boş kalıyor. Şuradan ve buradan güzelce düz dikişle dikiyorum. Evet arkadaşlar, bakın hazır. Şimdi güzel bir ütü sürmemiz gerekiyor. Şu uçlarını falan güzelce şuraları tam böyle sıfırlayıp güzelce ne yapıyoruz? Ütülüyoruz. Ütüledikten sonra şuralardan dört köşesinden de bakın şuradan ve şuradan tam üç köşesinden aynı burada olduğu gibi dikişle geçeceğim ütüledikten sonra. Şöyle üç köşesinden güzelce dikişle geçiyoruz. Geçtikten sonra da iplerimizi takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da süsleme çalışmalarına devam edeceğiz. Arkadaşlar kesemizi diktim. Bakın şu şekilde kesemiz hazır. En sonunda şuradan ve şuradan güzelce köşelerinden geçtim. Böyle bir kesemiz oldu arkadaşlar. Şöyle benim makrome taranabilir ipliklerimden vardı. Onu kullanıyorum ama istediğiniz herhangi bir iplik olabilir. Şimdi şöyle yapıyorum. 1 metre 10 santim uzunluğunda ipliğimi kestim. Kestikten sonra şöyle yapıyorum. Şuradan bakın şurada boşluk var ya, buradan geçiriyorum. 2 tane kesiyorsunuz arkadaşlar. 1 metre 10 santim uzunluğunda 2 adet iplik. 1, bir de burada var 2. İlk başta şuradan şöyle geçiriyorum bir tanesinden.
Evet. Makasla şu şekilde çektim arkadaşlar. Çektikten sonra bakın ne yapıyorum? Diğer tarafına geçiyorum. Buradan da geçiriyorum. Yani şu şekilde olacak. Böyle. Ya buradan başlıyorum bu şekilde. Bunun diğer ipliği de tam tersine yapıyorum. O zaman çift taraflı çekilen bir büzgümüz olacak. Evet, birincisini geçirdim. Bakın şöyle şuradan iki ucunu birleştiriyorum ve bir tane düğüm yapıyorum. Farklı şekillerde, farklı ipliklerde kullanabilirsiniz bu arada. Şöyle uçlarını birleştiriyorum. Bakın ilki tamam arkadaşlar. İlkinin şurası bakın bir tarafında. Şimdi tam tersi yönde yapacağız. Evet, bir tarafı çıkardım. Şimdi ne yapıyorum? Şuradan tutup diğer tarafa geçiyorum. Düğümümü yapalım. İki ucu burada bakın. Şuradan geçiriyorum şimdi. Baktım. Bakın. Şöyle iki tane bu tarafta ipim var. İki tane bu tarafta. Şöyle büzdüğümde güzel bir kesemiz oldu. Kur'an-ı Kerim koymak için ya da böyle damat bohçası için falan da kullanabilirsiniz. Her şeye kullanılır. Tülbentlerinizi falan koyabilirsiniz. Şimdi süsleme aşamasına geldik arkadaşlar. Şöyle tam ortalıyorum. Yerini belli ediyorum. Belli ettikten sonra toplu iğne ile güzelce tutturuyorum. Evet, güzelce tutturdum arkadaşlar. Bir tane şöyle bir ince bir boncuk iğnesi aldım. Şöyle bir ipliğim var. Nakış ipliği, dikiş ipliği, nakış ipliği, artık ne varsa. Şöyle iki kat yapacağım bunu. Sonra güzelce buraya monteleyeceğim. Şöyle yapa yapa buradan monteleyerek gidiyorum. Dikkat edelim, büzük büzük olmasın. Şöyle dibine batıp anglezimi güzelce kumaşıma monteliyorum. Monteleme işlemim bittikten sonra da pul boncukla süsleme yapacağım. Orayı da artık elinizde hangi pul boncuk varsa onlarla kendi zevkinize göre yapmanızı öneriyorum.
Evet arkadaşlar, böyle gizli dikiş yapıyorum bakın. İki kat yaptım nakış ipliğimi. Aynı krem rengi olduğu için hiç belli olmuyor zaten. Şimdi güzelce monteleme yapıyorum. Gerçekten çok şık olacak. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Pul boncukla süsleme yaparken. Püf noktası da arkadaşlar büzük büzük olmayacak. Böyle güzel monteleyelim. Bu şekilde dikiyorum. Diktikten sonra süslememi de yapıp en son halini sizlere göstereceğim. Gerçekten çok şık oluyor arkadaşlar. Yapımı da çok kolay.
Evet arkadaşlar, son halimiz de bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Bir tane şöyle yeşil yapmıştım. Bir tane de şu şekilde yaptım. Desen gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şöyle kristal boncuklarla yaptım. Ağız kısmına da şöyle yaptım. Bunu istiyorsanız poşetlik olarak da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle koyup şuradan mesela bir yere asıp burayı poşetlik olarak kullanabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim kılıfı olarak kullanabilirsiniz. Başka damat bohçasının içine koyulabilir. İşte tülbentler, havlular falan koyulabilir. Çok amaçlı olarak kullanılabilir bir kesemiz oldu arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kolay gelsin.